Evet arkadaşlar, yarın İzmir yarışlarında herkese bol şanslar diliyorum. Yarın İzmir'de birinci koşudaki Bankom dört numaralı Taşkalp isimli safkan olacaktır. En sıkı rakibinin on bir numaralı Gürtağa isimli safkan olmasını bekliyorum. Sıralı ikili oynayacak arkadaşlar dört on bir oynayabilirler. Ali Yıldız idaresindeki dört numaralı safkanın kazanmasını bekliyorum. Bankom'dur.
Selam arkadaşlar, herkese bol şanslar. Yarın on yedi Haziran iki bin yirmi üç günlerden cumartesi on koşulu İzmir programıyla sizlerle beraberiz. Ben Orhan Aytaç olarak YouTube kanalımız Tuna Işık T V izleyicilerine ve tüm abonelerine yardımcı olabilmesi adına birinci altının ikinci ayağını yorumlamaya çalıştım. on iki üç yaşlı Arapların dişi Maiden grubunda bin iki yüz çim pistte koşulacak bir numara Asyam Alternatif Bankom. Rakip arayanlara beş numaralı Gelinim Merve, yedi numara Meçhultay, dokuz numara Romanio ve son olarak iki numara Brisayka diyorum. Benden önceki ve benden sonraki bütün yorumcu arkadaşları da başarılar dileyerek pazar günü bütün babaların babalar gününü kutluyorum. Herkese bol şanslar, görüşmek üzere.
Selamlar dostlar. Yarınki İzmir programının üçüncü koşusunu sizler için değerlendirdim. Ben bu koşuda sizlere önerebileceğim net banka adayım var dostlar. Bu isimde iki numaralı Best Friend starttan çıktığı gibi liderliği alırsa şayet son düzlükteki yapacağı etkili ataklarıyla bizlere bir beyaz bayrak ayna yarışı seyrettirmesini bekliyorum bu safkandan. Siz değerli dostlarıma da net bank olarak öneriyorum. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim. Kalın sağlıcakla.
Merhaba sevgili Tuna, merhaba sevgili dostlar. Yine bir yayında sizlerle beraberiz. İzmir e, dördüncü koşuda birlikteyiz. bin iki yüz metre şart üç, iki yaşlı İngilizlere ait bir yarış. Ben burada sizlere dört numaralı Canım Selin'i bank olarak önermek istiyorum. Bir baktığımız zaman üç yarış, üçüncü yarışında Muhammed Bir Bilgin biniyor. Atı iyi tanıyor. Anne kanattından Cemcem'le, e, Karamaçay'la e, kardeş bu. Kumu da çok iyi yapacak. Zaten geçen Maiden yarışını kumda kazanmıştı. dört numaralı Canım Selin'i sizlere bank olarak öneriyorum. Hepinize bol şanslar.
Arkadaşlar merhabalar. Yarın on yedi Haziran İzmir koşularını değerlendirmek üzere sekiz tane değerli dostumuzdan ben video rica ettim. Bunlardan beşinci koşu ve onuncu koşu benim yorumuma kaldı. Sizlere nacizane oralarda yardımcı olmaya çalışacağım. Yardımcı olan arkadaşlarıma, dostlarıma, abilerime ayrıca teşekkür ederim. Hepsi sağ olsunlar, var olsunlar. Bana yardımcı oluyor. Sizlere de faydalı olmaya çalışacağız. Günün beşinci koşusu e, Yani satış yarışı, müthiş formsuz isimlerin bir arada olduğu bir koşu. Ee, burada e, risk almak istiyorum ben. E, risk alacağım isim de üç numaralı Coco Jumbo olacak. O beşinciliği çok dikkatimi çekti e, Coco Jumbo'nun. E, en sonda e, fotoya da diri girişi dikkatimi çekmişti. Coco Jumbo'nun ben yarın kazanmasını bekliyorum. E, diğer arkadaşlar neler verdiler hiç dinlemedim ama bu ismi risk edebilirsiniz. Eğer e, yanına bir at daha yazayım diye bir düşünceniz olursa bir numaralı Big Gamble'ı ekleyebilirsiniz. Ama benim şahsi kuponumda üç numaralı Coco Jumbo net bank olacak. Şimdi e, yayını izledikten sonra e, yüzde sekseniniz beğeni yapmayı unutuyorsunuz. Videoları izliyorsunuz. E, sizlerden ricamız videolara bir beğeni bırakmanız. Ayrıca kanalımıza abone olmadan izleyenler de varsa onların da abone olmasını rica edeceğim. Her zamanki sloganımı bana söylettirmeyin. E, beşte kalırsınız ona göre. Herkesin şansı bahtı açık olsun. Herkese bol şanslar.
Herkese selamlar, saygılar. İzmir'de koşulacak olan günün altıncı koşusunda hayatın ilk yarışına çok iyi hazırlıklarla gelen dört numara Fiskaya Sultanı benim birinci planda önereceğim safkandır. Yarış yaşamına başladıktan sonra üç farklı ilde üç tane yarış koştu ama İzmir pistinde bin iki yüz bir on dokuzların içerisinde ikinci kaldığı yarış oldukça tatminkar olup bu gruba yetebilecek düzeyde olan, tek tereddütüm ikili mücadelede biraz direnci zayıf bir isim olacak gibi duruyor. Korkum o. O yüzden yanına at yazma gereği duydum. on numara Şehnaz Dango'yu ben ikinci sıradan önermek istiyorum. Daha sonra on bir numaralı Tumbul Makber, Dilbağ takısı alan iki numara Brabus ile son koştuğu yarışında da önerdiğim, elde ettiği üçüncülüğü de fena sayılmayacak olan dokuz numara Şaşkova'da şablonumda yer alacak isimlerdir. dört on ön planda, on bir iki dokuz bütçe dahilinde yazılabilir. Herkese bol şans dilerim.
Sever dostlar, hayırlı akşamlar dilerim. Yarın İzmir'de günün yedinci koşusu hakkında sizlere e, tuttuğum ismi söyleyeceğim. Özellikle e, risk alabileceğimiz isim. E, koşu gidişatı ön tarafta Adamım, e, Naldo Kembe'yi e, gibi isimlerin e, ceyran edeceği yarışta bir hani e, ön tarafta büyük ihtimal Adamım liderliği alacak. E, ona bin iki yüz bin dört yüz liraya geçildikten sonra Naldo Kembe'ye eşlik edeceğini düşünüyorum. E, artık zamanı gelen, aradan sonra artık iyice pişen, yarışlar gören Bekir Mert Mırık idaresiyle ben Holigan'ın net düzlük yarışı yapıp kazanmasını bekliyorum. Benim e, alternatif bankodayım. En ciddi rakibin de dört numaralı Küşi olacağını düşünüyorum. Sürpriz bir isim. Bu isim de eli kulağında. E, bilginiz olsun. üç numaralı Holigan, Holigan benim yarın e, alternatif bankodayım. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim.
Herkese merhabalar arkadaşlar. on yedi Haziran e, Cumartesi İzmir sekizinci koşuyu sizler için yorumlayacağım. E, bu koşuda handikap on altı, dört yukarı İngilizler bin sekiz yüz çimdeki koşu, apranti koşusu arkadaşlar. Burada <clears throat> üç numaralı Sailor Kingdom'un e, son galobunu İbrahim Sefa Söğüt kardeşimiz kendi yapmış. Kendi hazırlamış atı. E, yarış süratli geçmeye aday sekiz numaralı Bon, dokuz numaralı Zeybek Flight, beş numaralı Batıray. E, bu yarış biraz süratli geçecek. E, sonlardaki etkili sprintiyle ben üç numaralı Sailor Kingdom'un e, İbrahim Sefa Söğüt idaresinde kazanmasını bekliyorum. Benim net bankom olacaktır. Herkese bol şanslar diliyorum.
Merhaba arkadaşlar, herkese bol şanslar. Yarın on yedi Haziran İzmir dokuzuncu koşuyu Tuna abicim bana ayırmış. Benim burada bir bankom olacak. O da Aslan Turbo'nun ana bir kardeşi ee, Aslan Prenses olacak. Aslan Prenses yarın Mustafa Çiçek'i üzerine almış. Yarın takı değişikliği de var. Kapalı gözlük dil bağı üzerine takmışlar. Ben yarın çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. iki numaralı Aslan Prenses benim bankom olacak. Herkese bol şanslar diliyorum.
Evet sevgili dostlar, günün onuncu koşusundayız. onuncu koşuyu da ben yine yorumlamaya çalışacağım sizlere. Handikapı on dört, dişi üç yaşlı İngilizler e, yarışacaklar. Son yarışında meydanından çıkarak e, aslında çok gösterişli bir yarış kazanan üç numaralı Golden Fairy. Benim ilk atım, mutlaka kuponlarınızda bulunsun Golden Fairy. Onun ardından hemen ikinci olan bir, şu anda da maiden olan bir isim var. dokuz numaralı Son Sevim. E, ben yarın Son Sevim'den çok çok iyi bir yarış bekliyorum. Startta kalmadığı takdirde. E, o gün mesafe bin dört yüzdü. Startta kaldı dört beş boy kadar. Toparlanmasıyla beraber yedi sekiz boy oldu ortalama. Sonradaki hatayla da e, ikinciliği elde etti. Hemen e, Golden Fairy'nin arkası. E, ben Son Sevim'in de yazılma taraftarıyım. E, sonrasında bir numaralı Dubai Express. E, bir anda süratlenebilen bir isim Dubai Express. Yarışın süratli gitmesi halinde e, bu isim de kendisine mutlaka bir şans yaratacaktır. E, mutlaka da sizler de bir şans verin derim. E, ben de son ayak üç, dokuz ve bir olacak. Ama şöyle bir gözüm hala bir Golden Fairy'de, böyle bir banko mu yazsam acaba da diye düşünüyorum ama e, şimdilik fikrim bu kadar. Bunlardır. üç, dokuz, bir arkadaşlar. E, son yarışı ben yorumladım. Beğeni yapmadan da kanala abone olmadan da çıkmayın. Sizlerden ricamız budur. Herkesin şansı bahtı açık olsun. İyi seyirler.